Buradan çekelim.
Şöyle. Bu ne? Tam Çin manzarası. Çinlilerin evleri de böyledir ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Papazın bahçesine gidiyoruz. Papazın bahçesi neresi derseniz Mersin Çamlıyayla Papazın bahçesi. Toros Dağları'nın içerisinde derinde bir yer. Suları bol olan, do- doğal kaynağı bol olan bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber.
Buraya gelmek isteyen arkadaşlar için buranın yolu çok kötü bilmelerini istediğim, sizleri doğaya, doğanın kucağına bırakıyorum. Zeynep.
Babacım bakmayacağım. Videoda yukarı bakalım.
Zeynep gelir misin? Yürü önümden şöyle.
Şu anda papazın bahçesindeyiz. Çok güzel bir yer gerçekten. Tarif etmesi çok zor. Harika. Bu dünyada böyle bir güzellik yok diyebilirim.
Daha önce gelmiş miydin Zeynep sen buraya?
Hayır, ilk kez geliyorum.
Nasıl geldik ama?
Yol aşırı zorlu.
Evet.
E, böyle yangın dolayı nedeniyle arabaların girmesi yasak. Böyle yaya olarak geziyoruz.
Evet.
Harika bir yer. Koskocaman ağaçlar var. Kocaman bir yer. Ve gidiyoruz.
Burası Mersin Çamlıyayla Torosların, dağların içerisinde doğa harikası bir yer. Papazın bahçesi miydi?
Evet.
Wait. What? Wait, what? This one. Me and me, you, Taylor. Oh, parkur videosu. Ha? Ha? Ben nasıl pat diye çıktım ha? Ah, az önce şapkana kelebek kondu. Olsun. Ya.
Ali gel sen de resim çekelim.
Arkadaşlar şu ağaçların devasa olaylarına bakar mısınız?
Yasak her şey bozuyorlar ya. Abi Orman Bakanlığı yasakladı ya. Şöyle geç hadi.
Evet. Ha öyle dur, öyle dur, öyle dur. Babaya bak. Bana değil. Tamam amcam her neyse işte.
Sen de geç Ali oraya.
Sen benim.
Sen de bir çeksene ya.
Ali nereye gidiyorsun oğlum?
Arkadaşlar papazın bahçesindeyiz. Torosların içerisinde doğal ortamda sular e, dağların içerisinden çıkıyor, fışkırıyor.
Gel şöyle bana doğru. Düşme. Gel. Bana doğru gel. Şuraya gel, şuraya gel. Yavaş. Tut Zeynep'in elinden. Bak ayağına tak.
Bölgede olup da yani Mersin bölgesinde, Adana bölgesinde ya buraya buraya gelmemek e, bence Yanlış olur değil mi?
Merhaba.
Evet.
Herkesin mutlaka bu bölgedeki kişiler, imkanı olan kişiler gelmesi gereken bir yer. Ben çocukluğumda gelmiştim. Daha sonra gelmemişti tabii. Ee, çocuklar ilk defa geldi. Çok beğendiler.
Evet, ben ilk defa gidiyorum. YouTube kanalımda da adım da var.
Evet.
Aliler adında.
Evet.
İsterseniz benim kanalıma da aşağıdan abone olabilirsiniz.
<laughs> Senin çakal seni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğanın içinden, dağların içerisinden yukarıdan sular, pınarlar.
Allah adam kafayı gömmüş.
Baba.
Zeynep.
Lan bu ne ya? Gül gül. Harika bir manzara.
Böylece bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Harika. Harika.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, böyle harika.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gül lan böyle bakın bak. Gül. Çi, çi.
Batu, Mertkan.
Soğuk mu lan?
Meto.